Merhaba Pubgprorec ailesi, bugünkü videomuzda yanımda en köpek balığı Gus var, yani arkadaşım var Ensar. Şu an kendisi ko- kendisi şu an konuşamıyor. Çete yaz o, o bana dedi kanka ben dedi çete yazacağım dedi. Özel bu durumu varmış, bir şeyden konuşamıyor. O yüzden şu an yazıyor, bekliyoruz. Ensar. Ensar. Arkadaşlar, arkadaşımın ismi bu arada Ensar. Aha yazdı. Ben Ensar diyor. Arkadaşlar selam Pubgprorec çaresi, ben Ensar diyor. Arkadaşlar, Ensar daha çok gö- görmek istiyorsanız videomuza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu tarz içerikleri istiyorsanız de, hmm, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yavaştan maçımıza başlayalım. Ensar hazır ver kanka. O şu an benimle konuşuyor ama onu şu an sesini bilmiyorum. Size gelemiyorum. Full ses yapayım. Aga bir konuşsana. Konuş.
Ee, buradayım.
Sen hoparlördeydin sen.
Ensar. Ben Ensar.
Arkadaşlar tamam. Tamam. Hazır verelim yavaştan arkadaşlar. Bu videomuzda kupa kasma taktikleri ve taktikler falan, bu taktikleri öğreneceksiniz. Ensar da bir yandan da konuşuyor. Konuşuyor ve sohbet edeceğiz. Ensar, bu, bu video hakkında neler düşünüyorsun?
Ee, bence yirmi beş like, yirmi beş like atmış, atsınlar.
Arkadaşlar Arkadaşlar bu arada Nus Brawl oynuyoruz. Nus Nus Brawl oynuyoruz arkadaşlar. Yani şey e, gerçek Brawl Stars değil. Ve artık Pubgprorec ailesinde ya da kanalın ismini Gus Gus Waffen yapacağım belki. Yapabilirim. Ensar'la her gün videolar belki gelemez ama akşamları belki gelebilir. Tek olduğumuz zamanlarda gelebilir. Ensar, sen bu video hakkında bir taktikler biliyor musun? Anlatır mısın? Şu an seni dinliyoruz.
Ee, iki tane biliyorum.
Şöyle bakalım.
Ya bir tane biliyorum.
Evet şöyle.
Bu taktiği sana söylemiştim.
Evet biliyoruz.
E, duyuyorlar değil mi?
Evet, evet duyuyorum.
Şimdi e, eğer siz Buzz'la oynuyorsanız ve karşınızdaki kişi de Buzz'sa o, o sizi tam ultisine tam sizi yakaladığında siz ultinizi atarsanız karşıdaki kişi sizi sersemletmez. Asıl siz onu sersemletirsiniz. Bu taktik size işinize yarayabilir.
Evet. Bir de arkadaşlar <laughs> knockout'ta taktiğimiz var. Ondan sonra Ensar ondan anlatır mısın?
Şimdi eğer tik oynuyorsanız ve savunmasızsanız hiper şarj ve ulti lazım size bu taktiği yapmak için. Siz tam öldüğünüzde adamların doğacağı yere hiper şarjı tik kafası atarsanız diğer knockout başladığı an herkes ölür.
Allah kaybettik ya. Olsun. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Daha ilk maçımız. Herkes kaybedebilir.
Şimdi ee, bu söylediğim taktikleri dostluk maçında deneyeceğiz.
Evet. Çünkü sınırsız ulti elde en son o da kurar, kurar mısın?
Diyorum.
Ben de çıkarım.
Gel.
Bir dakika.
Baz al.
Ben mi?
Baz lazım.
Baz mı?
Heh.
Tamam. Al, alalım balımızı. Tamam aldım. Arkadaşlar sınırsız ulti açsaydım keşke ama ne olsun. Sıkıntı yok.
Atmadım ama. Neyse ulti dolduruyoruz, merak etme.
Evet. Arkadaşlar bu arada hala kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Ya da aksesuar var. Aksesuar. Aksesuar var. Bak şimdi, bana biraz uzaklaş ve ultini at.
Şu an ultim yok ama bir dakika.
At.
Azıcık kasayım. Arkadaşlar şu an size taktiği göstereyim.
Evet.
Şu an ultim doldu.
Tamam, şimdi uzaklaş at. At.
Attım. Bakın bu taktiği yaparak rakip ya tekrar olmadı olmadı.
Bak. Dur, olmadı. Olmadı. Tekrar. Ulti doldu.
<laughs> Tamam.
At.
Atıyorum.
At.
Tamam atıyorum. Attım. Bakın böyle arkadaşlar taktikler yapıp
Sersemletmeseniz de arka, e, rakibin arkasına geçebiliyorsunuz.
arkasına geçip evet. Çanta
Şimdi V S.
evet bak.
Bakın. Burada taktiklerimizi göstereceğiz size. Bir de tik taktiğimiz var. Ona hızlıca geçeceğiz. Buraya ben hemen bir kırpıp geleyim. Kanka şu an başladım.
Ya nakavta gerek yok. Ay nakavta gerek var evet.
Başladım. Evet arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi de tik karakter ile
Tikle. Kanka sen şey al. Sen Fang al.
Fang. Fang mı? Fang alayım ben, Fang. Fang mı?
Yok yok Colt al. Colt al. Colt al. Colt al sen.
Tamam hadi. Alayım.
Hızlı ulti açıyorum.
Tamam aşağı.
Sana ulti doldurmam lazım.
Arkadaşlar bir dakika. Şu koltuğu bir bulabilsem. Arkadaşlar bakın bana kör re, reç yazmayın. Lan nerede bu? Ha burada. Tamam aldım koltuğu kanka. Koltuğumuzu aldık.
Bak sen. Beni öldürme. Ben senden şimdi hiper şarj kasacağım.
Arkadaşlar bakın şimdi size taktiği öğreteceğiz. Şimdi
Dur ben
ben burada duruyorum. Bakın şimdi hiper hiper şarjı tikin taktiğini deneyeceğiz.
durabilirsin.
Videomuzda.
Hiper şarj doldurup geleceğiz de.
Hiper şarj doldurup geleceğiz arkadaşlar, bekleyin.
Biraz uzaklaş ama şuraya git.
Evet arkadaşlar şu an kaydımızı başlattık. Hemen şuraya gidelim.
Bak şimdi. Bana ultini at.
Arkadaşlar şu an bakın ultimi attım Ensar'a. Tam
Aa, dur dur. Olmadı.
arkadaşlar olmadı. Bir daha deneyeceğiz.
Tekrar.
Bir tekrar. Tekrar deneyelim tekrar. Pes etmek yok.
Kaydı kapat.
Pes etmek yok. Pes etmek yok. Başlattım. Evet arkadaşlar.
Şimdi şuraya git. Şuraya kır.
Evet bir dakika. Bekliyorum.
Kır. Heh. Heh, oraya git.
Lan kaç kaç kaç. Şimdi buraya gidelim.
Bak şimdi. Ultini at.
Bir dakika. Aga olmadı.
Kanka olmuyor.
Arkadaşlar bir, bir daha bir deneyelim.
Neyse neyse. Arkadaşlar bu olmuyormuş.
Bu olmuyormuş arkadaşlar. Bunu vazgeçtik. Bu yalanmış.
Buna rağmen olmadı.
Bu yalan. Başlattım. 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 Evet arkadaşlar.
Şimdi
Bak ben şimdi Sam alıyorum tamam mı? Sen... Yok ben şimdi Mortis alıyorum, sen Sam alıyorsun tamam mı? Sam.
tamam. Tamam arkadaşlar, ben de Sam oluyorum. Şimdi kupa kasma taktiklerine geldik artık. Bir dakika. Bir şey yapmam gerekiyor. Bir dakika. Sam değil mi aga?
Evet.
Sam hatta. Ben bunu aldım.
Şimdi nasıl çek?
Tamam hadi çekelim. Evet arkadaşlar, şu an size taktiğini gösteriyorum.
Bakın. Sen topun üzerine gidiyorsun tamam mı? Benim de bir taktiğim var.
Arkadaşlar şu an kupa kasma taktiklerine geldik.
Topu alıyorsun ve duruyorsun.
Şu an durdum.
Topu bana at.
Ultiyle mi?
Hı hı.
Tamam. Allah.
Ultiyle dolu.
Tamam.
Böyle. Ve normalde da böyle oluyor. Bak şimdi. Sen direkt topu alıyorsun ve şuraya doğru atıyorsun tamam mı? Dur. Yerine koy o topu.
Tamam. Bir dakika.
Dur ben koyarım. Sen beceremiyorsun.
<laughs>
Bak yanıma gel şimdi. Bura. Bak. üç, iki, bir topa. At.
Böyle arkadaşlarınızı atıp arkadaşınızın eğer ultisi varsa arkadaşlar, mesela diyelim ki
Normal yapabilirler.
normalde yapabilirler. Yani normal bu taktikleri de yapabilirler. İlla ki Funk'la, Sam'la ve Mortis'le olmuyor bu.
Ve şimdi adam öldürme taktiklerine geliyoruz.
Aga ben de alayım şimdi.
Bak ben geri alıyorum, sen Shelly alıyorsun. Tamam Shelly al.
Tamam alıyorum bir dakika. Nerede? Bir dakika şöyle görürüz.
Şimdi anlatayım ben. Ben adamı çekiyorum ultim varsa hiper şarjı da olur. Ve e, Shelly ultisi varsa direkt adamı çektiğim gibi vuruyor. Böyle.
Tamam. Şu an ben aldım şeyimi de.
Bu taktiği biliyorsun değil mi?
Evet.
Ben şimdi adamı çekeceğim.
Adam çekeceksin.
Bak çektim.
Ben de vuracağım. Şimdi
Ama iki tane ultiyle olmaz.
evet.
Bir ultiyle at tamam mı?
Bir tane evet. Sonra verme tamam. Bak gelsin.
Gel. Yanıma gir.
Geldim bir dakika. Allah.
Olur.
Çek. Bu, bir dakika.
Çektim şimdi. Vur.
Vurdum. Lan. Tam oldu. Vuralım.
Sen de böyle vurabilirsin.
Böyle bu taktiklerle Shelly ile ve gene
Dur. Dur dur. Tekrar tekrar. Olmadı.
tekrar şu atalım topumuzu. Daha gelsin bize.
Çektim. Vur.
Neyse. Siz böyle aram
Yapabilirsiniz.
yapabilirsiniz ve gol, gol atıp kazanabilirsiniz.
Evet.
Maç bitirelim hemen.
Hemen hemen bitirelim, hemen hemen hemen. Ben kırk ben bir burayı kesin diyelim.
Kanka ben atayım ver. Ben atayım ben.
Evet, gel kesmedik yanlışlıkla. Olsun. Şimdiki taktiğimiz ne Ensar?
Bu kadar taktiğimiz.
Evet. Başka taktiğimiz.
Başka taktiğimiz yok.
Evet arkadaşlar, size bir tane bir ta bir tane daha var arkadaşlar.
Dur bir tane daha var. Bir tane daha var.
Bir tane daha var. Ay, şimdi aklımıza geldi.
Benim bir, hemen aklıma geldi.
Benim de.
Gel.
Geldim.
Okey, kapatıyorum. Sen, ee, ben Janet alıyorum, sen Kit al.
Evet. Tamam. İki, iki olayım. Bir dakika.
Ben Janet alıyorum.
Hey Jonathan. Hey Jonathan. Hey shut the fuck.
Hı.
Ya.
Dur bir tane de bot atayım ki. Böyle güzel adam öldürmeli olsun değil mi?
Evet.
Zaten adam öldürmeli oluyor bu taktik.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bu taktiği çok kullanılıyor ve bu taktiği kullanarak gerçekten efsane kupa kasabilirsiniz.
Evet. Evet, efsane bir kupa kasma taktiği ol olabiliyor.
Şimdi benim üstüme atla.
Bir dakika atlayayım aga. Atladım. Bir dakika. Bir dakika. Heh. Arkadaşlar şimdi size taktiği göstereceğiz. Ben bir ineyim. Heh. Şimdi atacağım sana ultimi kanka. Attım bakın. Şimdi bu taktikle rakiplerinizi daha kolay indirebilirsiniz.
Yani, yani şey gibi. E, uçağa binmiş Fransa'ya giden ve yanına kesini almış birisi gibi.
Evet. Bakın havada kaldım.
Şimdi siz böyle sınırsız ulti yapamazsınız. Ulti kasmanız lazım. Bizimki hileli olduğu için.
Evet. Evet. Bizimki ileri olduğu için.
Atla. Ve böyle de oluyor. Üstüme atla be.
Evet, böyle oluyor.
Çabuk atla.
Lan beş verin. Yani şimdi bir kafa oldu bir şeyden.
Atla.
Bakın sanki kutudan bu bombardıman yardımını kullanıyormuş gibi oldu. Ve push.
Ve böyle yapabilirsin.
Evet.
Kanka kaydı durdursana mı?